F A S O N Radyo.
Merhabalar, F A S O N Radyo'dasınız. Ben Bilgin. Bugün yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi beş. Amerika Birleşik Devletleri'nin gündemindeki başlıklara birlikte göz atalım. Başkan Trump'ın ikinci döneminde federal hükümetteki yeniden yapılanma çalışmaları hız kazanıyor. New York Times'a göre federal çalışanlara gönüllü istifa etmeleri için sekiz aylık maaş karşılığında teşvik paketleri sunulmaya başlandı. Bu gelişme yaklaşık iki milyon çalışana yönelik kapsamlı bir küçülme politikasının önemli bir adımı olarak değerlendiriliyor. Ancak bu teklifin kamu çalışanlarının iş güvencesine ve hizmet kalitesine nasıl etki edeceği konusunda ciddi tartışmalar var. Washington'dan bir haberle devam edelim. Pentagon, eski Genelkurmay Başkanı Mark Milley'in güvenlik erişimini kaldırdı. Milley, Başkan Trump'la sık sık yaşadığı fikir ayrılıklarıyla gündeme gelmişti. Bu adım devlet kurumlarındaki otoriterleşme iddialarını yeniden alevlendirmiş durumda. Bir diğer önemli gelişme ise Başkan Trump'ın federal fonları dondurma girişimi. Guardian gazetesine göre bu karar geçici olarak mahkeme tarafından durduruldu. Söz konusu kararın sivil toplum kuruluşları ve yardım programlarında yıkıcı etkiler yaratacağı belirtiliyor. Özellikle sağlık ve eğitim destek projelerinin durma noktasına gelebileceği ifade ediliyor. Sağlık gündemine geçelim. Robert F. Kennedy Junior'ın Sağlık Bakanlığı için adaylığı Amerika'da büyük bir tartışma yaratmış durumda. N B C News'un haberine göre Kennedy'nin aşı karşıtı geçmişi senato onay sürecini oldukça zorlu hale getirebilir. Kennedy'nin son dönemde bu söylemlerden uzaklaşmaya çalıştığı belirtilse de, bilim dünyası ve demokratlar arasında güçlü bir direniş söz konusu. Ayrıca Caroline Kennedy'nin yazdığı sert bir açık mektup, adaylığına yönelik muhalefeti daha da tırmandırdı. New York'tan kötü bir haberle devam edelim. N B C News, Başkan Trump'ın yasa dışı göçle mücadele kapsamında artırılan göçmen operasyonlarında onlarca kişinin gözaltına alındığını bildiriyor. Göçmenlik ve gümrük muhafaza ekiplerinin günde bin iki yüz ile bin beş yüz arasında kişinin yakalanması talimatı aldığı iddiaları gündeme geldi. Çoğu göçmene uygulanan bu sert politikalar, insan hakları savunucularını harekete geçirmiş durumda. Son olarak Los Angeles'taki yangınlar yine gündemde. İklim değişikliği uzmanlarına göre bu yangınların çıkma eğilimi yüzde otuz beş oranında artmış durumda. B B C'nin haberinde afetler karşısında yetersiz kalan altyapının da büyük bir risk faktörü olduğu vurgulanıyor. F A S O N Radyo'da Amerika gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Bilgin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
F A S O N Radyo.